Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Şimdi bildiğiniz gibi normalde ben videolarımda herhangi bir not tutmam. Direkt doğaçlama konuşuyorum. Fakat bu videoda hakikaten oturup uzun uzadıya not tuttum arkadaşlar ve bununla birlikte oldukça derin anlamlar içeren bir video olacağını değerlendiriyorum. Ve bu öyle bir şey ki, şimdi bunu izleyeceksiniz. Oradan efendime söyleyeyim belli bir 3 ay, 5 ay, 6 ay geçecek. Geri dönüp baktığınızda çok daha farklı anlamlar çıkaracağınız bir video olacak arkadaşlar. Dolayısıyla zamansız, tarihsiz 10 sene sonra izlesen çok farklı anlamlar çıkacak bir değer katacak insanlara. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar ben bunu defalarca kez daha önce belirtmiştim. İnsanlar olarak biz aslında hani hayatımızı çok hani ilginç bir paradoks bu ama hayatımızın ne kadarı bizim kontrolümüz altında arkadaşlar? Bana sorarsanız çok çok küçük bir kısmı. Neden? Çünkü işin aslı şu an ben burada otururken bu videoyu yaparken bana bir telefon gelebilir. Ve bu gelen telefonla birlikte hani günüm çok daha keyifli, çok daha hoş bir hal alabilirken dünya başıma da yıkılabilir. Moralim bozulabilir. Değil mi? Çünkü niye? Biz insan olarak bir sinerji, bir zincir halinde birbirimize bağlıyız. Ve birimizin yaptığı herhangi bir davranış veya verdiği bir karar bizi etkileyebiliyor. İyi veya kötü. Gidip en iyi performansını gösteriyorsun iş görüşmesinde. Adam seni bir şekilde sevmiyor. Seni bir tehdit olarak görüyor veya karakteriniz uymuyor, değil mi? Bunda senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Bu senin bilgi birikimin kısıtlı demek değil. Ben bunu nereden biliyorum? Ya yüzlerce iş görüşmesine ben girdim, işverendim. Hala da işverenim. Dolayısıyla ne oluyor? Sadece yetenek yetmiyor. Yani mesela bir bakıyorsun adam iyi değil, çok iyi. İyi değil, çok iyi. Bu sefer ne oluyor? Ya diyorsun ben bunu işe alacağım. Bu 3 ay sonra daha iyi iş bulacak. Arazi olacak. Hop başka biriyle uğraşacağım. Veyahut diyorsun ya bu çok iyi. Bu ileride hani burada 3 ay 5 ay durur başka bir işe geçer. Veya yetersiz kalıyor. Veya karakterleriniz uymuyor. Veya çalıştığı ekibe uymuyor. Ne oluyor şimdi? Bu adamın bilgisi olduğunu göstermiyor. Bu adamın kötü olduğunu da göstermiyor. Ama ne oluyor? İnsanları kötü etkiliyor. Değil mi? Yani kim ulan tüh işi, kim ya işe beni seçmediler diye sevinir Allah aşkınıza. Değil mi? Aynı mantıkla. Kız arkadaşınızdan mı ayrıldınız? Erkek arkadaşınız mı aldattı? Değil mi? Dünyanın türlü türlü hali var arkadaşlar. Peki bunun sonunda ne oluyor? İster istemez. Yani bir kız arkadaşınızın söylediği bir yalan. Sizin ne kontrolünüz var bunun üstünde? Değil mi? Yapabileceğiniz en iyi şey hani iyi bir aile kızı, efendime söyleyeyim kendini iyi geliştirmiş bir kız seçebilmek ama onun da bir garantisi yok. Veya erkek konusunda aynı konu. Değil mi? Pırıl pırıl bir adam seçtiniz, iyi okumuş, etmiş bilmem ne. Ya bu ileride bunun değişmeyeceği anlamına gelmiyor. Sürekli olarak veya size yalan söylemeyeceği anlamına gelmiyor. Sürekli olarak sizi etkileyen bazı unsurlar var değil mi? Ve bu unsurlar dışarıdan geliyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Bizim hayatımızı etkiliyor. Duygusal olarak pozitif veya negatif.
Peki bu noktada ne yapacağız? Bu noktada ne yapacağız? Madem ki biz insanların bizim hayatımızı nasıl etkilediğini ya da bizim hayatımız üzerindeki etkilerini engelleyemiyoruz, ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu noktada unutmayın ki duygular birer enerjidir. Birer enerjidir. Ve enerji asla kaybolmaz. Sadece yön değiştirir arkadaşlar. Sadece form değiştirir. İşte potansiyel enerji, efendim bir araç hareket etmeye başladığında kinetik enerjiye döner mesela. Fizik dersinde okumuştuk. Ben fen lisesi mezunuyum, oradan biliyorum. Dolayısıyla duygular da bir enerjidir. Bunu kabul etmemiz lazım. Ve bu enerjiye hangi bakış açısıyla yaklaştığımız çok ciddi önem arz etmektedir. Neden bunu diyorum? Geçenlerde detayına gireceğim. Önce şunu söyleyeyim. Bir laf var. Çok hoşuma gitti. Dedi ki hayal kırıklığı, bir yerde okudum. Vallahi hatırlamıyorum. Kiminse de hakkını helal etsin. Hayal kırıklığı eğer doğru bakış açısıyla bakılırsa bir insanın hayatını değiştirir ve bir insanı başarıya ulaştırır. Bak çok düşündüm bu laf üzerine. Hayal kırıklığı doğru irdelenirse bir insanın hayatını değiştirir. Muazzam bir cümle. Şimdi duyguların neden enerji olduğuna dair çok günlük hayattan bir örnek vereyim. Ben birçok arkadaşınız biliyor. 4 sene, 4,5 sene karate yaptım. Karate'de bir kahverengi kuşak birinci kuyudaydım. Yani en üst seviyesi. Siyah kuşağa hak kazanmıştım. Fakat siyah kuşak sınavlarına girmeden işte başka eğitime yöneldim vesaire. Onun üstüne 2,5 sene boks yaptım. Ve boks yaptığımda öyle benim, efendime söyleyeyim, mahalle arasındaki hobi salonlarında değildi. Ankara 19 Mayıs Stadyumunda milli sporcuların çalıştığı yerde boks yaptım ben arkadaşlar. Hatta ailem o dönemde tedirgin olmuştu. Hani bu çocuk şiddete mi yönelir falan gibisinden. Fakat orada biri bir şey demişti. Boks yaparsa şiddete yönelmez, sokakta kavga etmez. Neden? İşte çünkü o boks yaptığınızda bir tabii o boksun verdiği özgüven vesaire. Hani karşıdakini ciddiye almıyorsun. Yani bu şuna benziyor. Ben bu yaşımdayım veya siz o yaşınızdasınız. İlkokula gittiniz. Çocuğun biri diyor ki seni döverim ha, hadi güreşelim. Güler geçersin. Ciddiye mi alacaksın yani? Değil mi? Yani boks yapınca tabii o seviyeye geliyorsun. Yani karşındaki adamı ciddiye almıyorsun. Bu bir elementi. Ama bir yandan da içindeki siniri, stresi sen kinetik enerjiye dönüştürüp orada ne yapıyorsun? O stresten kurtuluyorsun arkadaşlar. Kurtuluyorsunuz. İnanılmaz. İnanılmaz. Ve hakikaten boks yaptıktan sonra ben aslında günlük hayatımda çok daha özgüvenli ve buna karşı çok daha sakin biri olmuştum. O içimdeki sinir, o enerji başka bir yere dönüşmüştü. Başka bir enerji, kinetik enerjiye dönüşmüştü, değil mi? Spora git derler mesela. Hani şey zordur, onu kabul ediyorum. Kafa karışıkken spora gitmek zordur. Ama Spora gittiğinizde arkadaşlar ne oluyor? Her ne olursa olsun gün sonunda bir rahatlama hissedersiniz. Vücut bir endorfin salgılar. Ve bunun akabinde o sinirden, stresten kurtulmuş olursunuz ki altını da çizeyim. Hayatımda ya ben spora gittim çok pişmanım diyen bir insan bile duymadım. Yapıp da asla pişmanlık duymayacağınız aktivite spordur arkadaşlar. Spor. Tamam. Şimdi buna bağlı olarak bunu başka nasıl örneklerle inceleyebiliriz? Şöyle düşüneceğiz. Kız arkadaşımız mı ayrıldı? Olabilir. Olabilir. Hiçbir şeyin garantisi yok. Millet 40 sene evli kalıp boşanıyor. Kız ayrılmış, erkek ayrılmış çok mu? Burada oturup şunu düşünmekte fayda var. Ciddi bir kalp kırıklığı varsa ve çok hani acımasız bir ayrılıksa oturup şunu düşünmeniz lazım. Neden? Neden? Şapkayı önünüze koyacaksınız arkadaşlar. Ben nerede yanlış yaptım da bu ilişki bitti kardeşim. Ve hani şu da var. İlişkilerin bitmesi genelde tek taraflı olmaz. Çift taraflı yavaş yavaş gelişen bir süreçtir. Ve bunun akabinde çok zordur ha, onu da söyleyeyim. Çok zor ve acılıdır. Ama bunun akabinde oturup düşündüğünüzde ya ben nerede neleri yanlış yaptım ve neleri farklı yaparsam bir sonraki ilişkide daha başarılı olabilirim. Bakın burada şimdi iki türlü ilişkilerden bahsediyoruz. İşten de bahsedeceğiz biraz sonra. İki türlü mantık var. Bir, işte Ayşe benden ayrıldı, Mehmet beni aldattı, Allah belasını versin şu bu, ağla işte ben kurbanım, şanssızım bilmem neyim. Bundan kazanabileceğiniz hiçbir şey yok. İki, Ayşe benden ayrıldı, Mehmet bana şunu yaptı. Neden? Neden? Acaba ben bir yerde yanlış mı yaptım? Acaba benim belli başlı işte romantizm anlamında, ne bileyim ben ilişkiye değer katma anlamında eksiklerim mi var? Acaba ya kardeşim Mehmet beni aldattı, hadi hiçbir şey bulamadınız kendinize. Ulan en başında yanlış adamı mı seçtik acaba? Değil mi? Bunları sorguladığınızda aslında o anki görünen kayıp size gelecekte müthiş bir kazanç olarak geri dönebiliyor. Çünkü gün sonunda bir daha hiçbir şey öğrenmeseniz ne yapmamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Müthiş bir etmen. Müthiş bir etmen. Bunun yanı sıra iş hayatında. İşe başvurduğunuz olmuyor. Giremiyorsunuz, seçilemiyorsunuz. Ya neden kardeşim? Acaba her işveren mi yanlış? Yoksa sizde mi bir yanlışlık var? Bu noktada ulan bak Ahmet şu işi buldu, Mehmet bu işi buldu, ben şanssızım, Allah kahretsin bilmem ne. Bu size hiçbir şey katmayacak bir argümandır. Çevreyi suçlamaktır, şansı suçlamaktır. Şans olmaz olsun. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Lügattan şans kelimesini çıkartalım. Hepimizin hayat standartı 25 kat falan yükselir. Niye? Gözle görülmez kardeşim. Elle tutulmaz bir istatistiği yok. Ben bugün %10 şanssızım. Öyle bir şey yok. Bunun akabinde subjektif, kişisel, ben bugün şanssızım. Karşısını iddia edebilen biri var mı? Yok. Ben ona inanmıyorum. Ben bugün şanssızım. Ben şanssız doğmuşum. Karşısında iddia edebilecek veya ispatlayabilecek bir adam var mı? Yok. Dolayısıyla aslında şans çok bela bir kelime. Çok bela bir argüman. Tamam mı? Bunu lügattan çıkaralım. Bak yemin olsun hepimizin hayatı 25 kat falan artar. Yani hayat standartları 25 kat falan artar.
Niye? Çünkü kolay yol ya. Kolay yol. Sınava girmem. Şanssızım ya. Kızla tanışmayı reddet. Şanssızım ya. Niye? Bakın Charlie Munger'ın, ki benim hayran olduğum insanlar, bir lafı var. Dünyada birçok çılgınlıklar dönüyor ama dünya insanlara hak etmediklerini verecek kadar deli bir yer değil. Bak bu çok ilginç bir söz. Dünya insanlara hak etmediklerini verecek kadar adaletsiz ve çılgın bir yer değil. Tamam mı? Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Kayıpları, aşk kaybı, iş kaybı, başka bir açıdan bakıp nasıl öğrenebilirim? Bakın doğru çerçeve bu. Ne öğrenebilirim bundan? Bu çerçeveye döndürdüğünüzde arkadaşlar çok daha efendim şöyle bir kameraya yaklaşayım, balık hafızalı beni balık gözüyle beni görün. Baktığımızda çok daha farklı bir sonuç elde edebiliyoruz. Tamam mı? Unutmayın, enerji kaybolmaz ve biri size bir yanlış mı yaptı? Bak yüzlerce yanlış yapılacaksınız arkadaşlar. En sevdiğiniz insanlardan kazık yiyeceksiniz. Bak çok net söylüyorum. Yemediyseniz çok şanslısınız. Yediyseniz ulan bu çocuk haklı diyeceksiniz. Yemediyseniz hazırlanın. Hazırlanın. İyice o olacak. En güvendiğiniz limanlardan darbe yiyeceksiniz. Çok net. Hayatın acımasızlığı burada. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü insan doğası bu. Gün sonunda herkes kendi yararına olanı seçmek zorunda. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Kendi ananızdan babanızdan bile kazık yiyebilirsiniz gün geldiğinde. Kendi kardeşinizden, sevdiğinizden, sevgilinizden, eşinizden olabiliyor. Ve bunlar size en temelinde kendinizden başka kimseye güvenmemeyi öğretiyor aslında. Bu bir gerçek. Zamanla bunu tecrübe edeceksiniz. Etmediyseniz hazırlanın. Ve bu olduğunda hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Hayatımın aşkı dediğiniz kadın kapıdan çekip gittiğinde, hayatımın erkeği dediğin adam başka birinin koynuna girdiğinde inanılmaz tarif olmaz acılar yaşayacaksınız. Bu bir gerçek. Ama unutmayın, hüzün de sevinç de bir enerjidir. Ve o enerjiye nasıl baktığımız önemli. Ahmet beni aldattı, Allah belasını versin, o bu bilmem ne. Sonu yok ki, ne gelecek eline? Ne geçecek eline? Bir düşün bakalım nerede ne yanlış gitti? Hangi emareleri kaçırdın? Misal. Ayşe beni bıraktı çekti gitti. Ya bir düşün baba, o süreç nasıl gelişti? Veya sen nerede yanlış yaptın? Nerede eksiklerin vardı? Bakın hayal kırıklığı, o cümleyi tekrar etmek istiyorum. İş, aşk, sosyal hayat, hayal kırıklığı düzgün düşünülürse, tamam mı? Doğru açıdan bakılırsa hayal kırıklığı insan hayatını kurtarır arkadaşlar. Hayat standartlarınızı yükseltir. Bir erkek olarak hayata da bakın, erkeklerle kadınların sosyal dinamikleri çok farklı. Bir erkeğin Bulunduğu çevreye değer... Şimdi kadının değeri bir ortama girdiğinde ilk anda, bakın ben buna katılmıyorum ama sosyal gerçekler böyle. Kadının değeri anındadır. Maalesef yani sosyal dinamikler bu şekilde. Güzel bir kadın odaya girdiğinde değerlidir kardeşim, herkes döner bakar. Kimse kimseyi kandırmaz. Erkek için bu böyle geçerli değildir. Erkek değerini zaman içinde gösterebilen bir canlıdır. Tamam mı? Odaya girdiğinizde dünyanın en yakışıklısı olun. Kimse dönüp bakmaz ki. Umurunda olmaz. Başka bir örnek vereyim size. Bara gittiniz. Kendi haline bir hanımefendi bir köşeye oturdu. Kendi haline bir beyefendi bir köşeye. İkisi de yakışıklı, eli yüzü düzgün. Hatta tartışmaya açık olarak diyeyim, afaki konuşuyoruz. Erkek çok yakışıklı, hanımefendi öyle kendi haline bir hanımefendi öyle hani güzel hanım hanımcık, çok güzel değil belki. Bak bir gecede kaç kişi gider onunla konuşmaya, iletişim kurmaya çalışır. Erkeğin yüzüne kimse bakmaz. Sosyal dinamikler çok farklıdır. Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Şimdi birçok erkek arkadaşım şunu diyor. İşte ben şanssızım, yakışıklı değilim, şuyum, buyum, bilmem ne. Hayır. Erkeğin kendine değer katması zaman içinde gelişen bir süreç. Şimdi ben çok yakışıklıyım, çok güzelim, kapınıza kuyruk olacağını falan mı zannediyorsunuz? Değer katmak için öğrenmeniz gereken şeyler aynı. Yapmanız gereken efor aynı. Bayanlar, Ahmet beni aldı, Mehmet beni... Bakın, ha şunu da belirteyim. Şimdi dedin ki erkekle kadını kıyasladın, erkeğe farklı tavsiye veriyorsun. Kadına farklı tavsiye vermiyorum ki. Aynı. Bir kadın olarak ilk anda size verilen değer geçicidir. Geçicidir. Bakın benim tanıdığım mankenlik de yapmış kızlar var. Gördüm mü kaçıyorum. Ben onlarla aynı ortamda durmak istemiyorum. Ankara'da var. İstemiyorum. Niye? Çok güzel kız. Evet bizim yanımızdayken bütün gözler bize dönüyor da ya baba ortamı <laughs> düşürüyor kız. Ben ne yapayım onu yani? Ne olacak? Ne olacak? İlk andaki değer katmayı geçtiğimizde kadınların yapacağı efor da aynıdır ya. Ha, değer anlamında mesela erkek için bir statü, erkek için efendime söyleyeyim işte alfa erkek dediğimiz kadına sahip çıkabilme, koruma kollama içgüdüsüne sahip olabilme gibi özellikler. Kadın için ise mesela en önemli, en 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 önemli değer yargısı dürüstlük. En en önemli değer yargısı hanımefendilik. Değil mi? İki taraf için de okuma, kendini geliştirme, spora gitme, sağlıklı beslenme, bunlar da arka planda gelen değer yargılarıdır. Şimdi bunların hepsini niye anlatıyorum? Bakın zor dönemlerden geçeceğiz. Hepimiz geçeceğiz. Oluyor, bunun kaçarı yok, bunu kabul edeceğiz. Hayat çok kolay diyorsanız çok şanslısınız ki bu zamana kadar hayat size gerçek yüzünü göstermemiş arkadaşlar. Aynı zamanda çok da şanssızsınız ki hayatın gerçek yüzünü görmediğiniz için bir B planı geliştirmemişsinizdir yüksek ihtimal.
Tamam mı? Dolayısıyla hayat size vurduğunda sosyal ilişkiler konusunda dediğim gibi değer konuları aynıdır. Ben çok çirkinim, ben güzelim. Ya sen bir kız veya erkek ne fark eder? Sen bir spora git, bir fiziğini bir geliştir bakalım. Ondan sonra bir konuşalım. Güzelliğin ne kadar yüzden oluşuyor mesela. Ondan sonra bir konuşalım ya. Tamam mı? Veyahut erkekler için söylüyorum. İşte ben çirkinim, bir ekonomist yakışıklı. Yakışıklı olunca kadınların kapıda kuyruk olduğunu falan mı zannediyorsunuz siz? Yani bir laf var Jim Carrey'nin, çok net söylüyorum. Şey der, keşke her gün bir gün herkes bir günlüğüne milyoner olabilseydi, onun size bir şey katmadığını farkına varabilseydi. Ben de şöyle söyleyeyim. Keşke herkes bir gün istediği yakışıklığa sahip olabilseydi ve onun ona hiçbir şey katmadığını bilebilseydi. Değer dış görünüşlü olmaz. Bu geçicidir. Hele erkeğin dış görünüşünün değeri sıfır zaten. Sıfır. Hiç yok. Hadi kadın gene bir ilk anda bir şey oluyor. Bir geçerliliği olabiliyor bir 10 dakika ama erkek için bu söz konusu bile değil. Dolayısıyla ortaya koymanız gereken efor aynı. Sosyal hayat, ben sıkıldım bunaldım, kızlar beni beğenmiyor. Çok güzel. Çok güzel. O enerji, o negativiteyi al. Bak o enerji, o sıkışmışlık sana sınırsız güç verir. Kendini geliştirmek için harca kardeşim. Sağlıklı beslen, spora git, kitabını oku, herkesten çok çalış. 6 ay sonra bir daha konuşalım ya. Hanımlar, ya erkekler şöyle böyle beni ciddiye almıyor. Belki de ciddiye alacak erkeklerin yer aldığı yerlerde siz yoksunuz. Yani ben size çok açık konuşayım. Barda falan çok nadir de olsa, bak bunu kabul etmeyebilirsiniz. Bir erkek gözüyle söylüyorum. Barda tanıştığınız bir erkeğin, tamam mı? Sizi çok ciddiye almasını beklemeyin. Kusura bakmayın, bu böyle. Yani vardır, ben de biliyorum var ama çok az. Az. Barda tanışıp da evlenen çok az kardeşim, ben görmedim yani. Tamam mı? Dolayısıyla yapmanız gereken konu, her nerede sıkıştıysanız o moral bozukluğunu, o can sıkıntısını, o hüznü alın, alın ve bunu arkadaşlar sınırsız bir motivasyona çevirin. Kızlar bana bakmıyor. Niye kardeşim? Ben kızlara bir değer katamıyorum. Tamam, bunu değer katmak için ne yapacağım? Espri yeteneğimi geliştireceğim. Komedi kulüplerine gideceğim. Komedi izleyeceğim. Efendime söyleyeyim çok okuyacağım. Efendim fiziğimi geliştireceğim. İş hayatımda daha başarılı olacağım. Alfa olacağım. Alfalık en temelinde nedir? Duygularını kontrol edebilen erkektir. İnsanız ya, hepimiz sevinç, hüzün her şeyi yaşıyoruz. Ama alfa dediğin erkek duygularını kontrol edebilen, kadının kapısına paspas olmayan, kendi değerlerini bilen, tamam mı? Duyguyla değil mantıkla, hatta erkek için daha da ileri gideyim. Duygu değil mantık değil, gururla hareket edebilen erkektir. Gururla. Tamam mı?
Bazen gururun kapıyı çekip gitmeyi gerektirir. Çekip gidebiliyor musun kardeşim? Gururunun bir defa üstünden geçilmesine izin verirsen silindir gibi ezer geçerler seni. O zırha bir defa bir yara açılmasına izin verdiğin anda geçmiş bayramın kutlu olsun derler adama. Anlatabiliyor muyum? Bakın birçok konuyu burada bağdaşlaştırmaya çalışıyorum. İş hayatı. İş, ya ulan bir türlü iş bulamıyorum. Aynı okuldan mezunuz. Osman 50 bin liraya çalışıyor. Ben niye asgari ücretle çalışıyorum? İnanılmaz moral bozucu değil mi? İnanılmaz demoralize edici. Çok güzel. Bu motivasyonu öyle bir kullanacaksın ki herkesten çok çalışacaksın kardeşim. 2 sene sonra baktığında Osman diyecek ki ulan bu herif ortada yoktu. Nereden çıktı bu herif ya diyecek. Bu kadar basit. Lamıcım yok. Bana sıkı sıkı arkadaşlarım şöyle ya ben 20 yaşındayım çok mu geç kaldım? Baba sen ne gördün 20 yaşında da geç kalacaksın ya? 30 yaşındayım ne gördün 30 yaşında ya? Ben 36 yaşındayım. Her gün ben bak her gün paylaşmıyorum da. Hani ne diyeyim her gün? Günaydın saat 5.30 mu diyeyim yani? 5.30 en geç 6'da ayaktayım. Pazar günleri dahil. Çok tembellik yaparsam 6'yı çeyrek geç ayaktayım. Her gün. Niye? O bana ayrı bir haz veriyor. Ben meditasyonumu yapıyorum. Kitabımı okuyorum. Güne hazırım ben. Birkaç aktiviteyi bitirmişim. Millet daha yeni uyanıyor. Bayılıyorum buna. Sporumu da yapıyorum. Mis. Dolayısıyla arkadaşlar her şeyi toparlarsak hayat size ve en sevdiğiniz insanlar size, en değer verdiğiniz insanlar size inanılmaz kazıklar atacaklar. Sizi yarı yolda bırakacaklar. Ve öyle bir dönem oluyor, olmaz olsun ama oluyor. Yani Murphy'nin kuralları mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Ya arkadaş hayatta vurdu mu üst üste vuruyor ya. Biri ardına diğeri, biri ardına diğeri nefes aldırmıyor, umudunuzu kırıyor. İşte o dönemde o negatifliği, o çaresizliği alıp kendinizi yeniden yaratmaya harcayacaksınız. Hiçbirimiz farklı bir materyalden yapılmadık. Hepimiz et, kemik işte insan. Birbirimizden farklılaştığımız tek konu beyin kardeşim, beyin. Ve buna yatırım yapmak herkesin kendi elinde. Kitap okumanın dahi IQ arttırdığını bir bilimsel gerçek. Tamam mı? IQ'nuzu bile, beyninizi bile değiştirebiliyorsunuz. O zaman bahaneniz ne arkadaşlar? Hayal kırıklığını, moral bozukluğunu, duygu kırıklığını, çaresizliği alın ve bunu hedeflerinize ulaşmak için sınırsız bir enerji olarak kullanın. Benim moralim bozuksa kardeşim, yataktan çıkmak dahi canım istemiyorsa, dört duvar arasında kapalı kaldıysam bu müthiş bir avantajdır. O dört duvar arasından ben çıktığım zaman kimse beni tanıyamayacaktır. O hale getireceğim kendimi. Tamam mı? Bu motivasyonu benimseyin arkadaşlar. O yakışıklı, bu güzel, o şanslı, şans faktörünü lügatınızdan çıkarın bakalım ne oluyor. Ne oluyor? Ben şanssızım cümlesini kabul etmeyin ya, bakalım ne oluyor.
Tamam. Ahmet güzel kızlarla geziyor. Ya baba Ahmet güzel de ne o, bugün Ayşe'yle gezeceğim. Ahmet yakışıklı <laughs> neyse artık. Bugün Ayşe'yle gezeceğim. Evet kapıda bugün o piti piti bugün bununla gezeceğim. Öyle bir dünya mı var? Gene aynı efor. Değer katmak için gene aynı eforu sarf ediyorsunuz. Yakışıklı elementini boş verin. İşte Hüsniye çok güzel. Ben güzel değilim. Hüsniye erkeklerle geziyor. Ben gezemiyorum. Değer katma konusunda bak kadınların ilk anda değeri saniyeliktir. Zaman içinde gelen değerde, zaman içinde topluma katılan, karşındaki partnere katılan değerde roller eşitlenir. Ve orada da kadının ortaya koyması gereken bir efor vardır. Ben söylüyorum, Ankara'da manken kızlar tanıyorum. Yaptıkları işleri söylemeyeceğim. Tamam mı? Tanıyorum. Arkadaşlarımın arkadaşları vesaire diyor ki işte o kız da gelecek, diyorum ki gelmesin. Daha bu 6 ay önce oldu. Gelmesin, istemiyorum. Niye? Kaliteyi düşürüyor. Niye? Sevmiyorum abi, ben her dakika çanta ve makyaj malzemesi konuşulan ortamdan keyif almıyorum çünkü. Tamam mı? Bu devirde zaten artık herkes güzel, herkes yakışıklı. Bu bahaneyi de ortadan atın. Kendinize bakın bir ya. Sen bir sağlıklıya bakalım. Sen bir spora git bakalım. 3 ay sonra konuşalım. Yakışıklı mısın, güzel misin, çirkin misin? Bahanelere sığınmak yok. İçimizdeki bütün negativiteyi alacağız ve bunu sınırsız bir motivasyona çevireceğiz arkadaşlar. Motivasyon benimle yürü babam yürü koçum, bunlarla motivasyon olmaz. Geçicidir. Geçicidir. Arabayı iterek A noktasından B noktasına götürmeye benzer ki motivasyon dediğiniz arkadaşlar içinden gelmelidir. İşte içinden gelecek motivasyon da nedir? Çaresizliktir, moral bozukluğudur, yıkılmışlıktır, hayal kırıklığıdır. Rahat içindeki adam motive olmaz. Rahat içinde olmak ölümdür. Yavaş yavaş ölümdür arkadaşlar. Bitmişliktir. Tamam mı? Eğer çaresiz kalmak ise yaşama yeniden başlamaktır. Kendini sıfırdan yeniden yaratma fırsatıdır. Bunları iyi değerlendirin arkadaşlar. Duygulara unutmayın, duygular birer enerjidir ve o duygulara hangi açıdan baktığınıza odaklanın. İyi odaklanın ve ona göre gerekli aksiyonları alın. Size söz veriyorum. Bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bunu deneyin 3 ay, 5 ay, 6 ay sonra da yazın aşağı yorumlarınızı. Bambaşka bir insan olacaksınız ve bambaşka yerlerde kendinizi göreceksiniz. Bir insanı etkileyen iki şey vardır. Sadece iki şey. Bir, çaresizlik. İki, çevresindeki müthiş bir etki. Yani muazzam bir mentor. Üçüncü bir seçenek yok. Mentorsanız beni örnek alabilirsiniz. Benim gibi arkadaşlar var. Güzel videolar yapanlar var, onlara bakabilirsiniz. Kitap, hiç kimse yoksa kitaplar var kardeşim mentor olarak. Tamam mı? Bunun yanı sıra çaresizseniz de dediğim tekniklerle o çaresizliği, o enerjiyi alın ve başka bir yere odaklayın. Başka bir şekilde fokuslanın ve geleceğe daha mutlu bir şekilde bakın arkadaşlar. Çaresizlik, mutsuzluk, hayal kırıklığı kendinizi yeniden yaratmak için bir fırsattır.
Bir fırsattır. Hayallerinize yeniden ulaşmak için, yeniden başlamak için bir fırsattır. Bunu ona göre değerlendirin. Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kaç? 25 dakikayı geçtik vallahi. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkesten çok çalışmayı unutmayın. Ve hep dediğim gibi bu videodan bir şey öğreneceksiniz, şu olsun. Enerji kaybolmaz, yön değiştirir. Duygular da bir enerjidir ve o enerjiyi nasıl kullandığınıza bağlı olarak hayatınıza yön verirsiniz arkadaşlar. Hepinize mutlu günler diliyorum.